Hani kılıcı getirdin mi?
He, kılıç yanına.
Bir daha tekrar şu buraya.
Bir daha.
Bir daha mı attılar?
Bir daha.
Sizin şey var. Maşallah daha iyi olmuş be. Böyle iyi çalışan.
Ve akşamdan hazırlıklar yapılır. Sabah ezan okununca namazımızı eda ettikten sonra yola düşeriz. Ve buraya da aşağı yukarı 2-2,5 saat gibi bir meblağda geliyoruz. Oradan sonra kahvaltıyı yapıp kar kesimine başlıyoruz. Dağların, sarp dağların arasından geliyoruz. Güçlükle geliyoruz işte. Kolaydan ekmek yok ya. Kesme oranım işte ağaç motorunu alıp geliyorum. Bir ucundan temizlediğim zaman başlıyorum. Yanıma da iki tane arkadaş buluyorum. O arkadaşlar da ben kesiyorum, hem temizliyorum. Onlar da çuvallıyor. Arabaya yükleyip getiriyoruz.
Maşallah daha iyi olmuş be. Böyle iyi çalışan.
Şimdi kamyonuna gelirsek buraya 40-45 tane atıyoruz kamyona. Çalıştık sıra atalar demiş ya, çalışan ışıl, demir ışıldar diye. Biz de çalıştık sıra ışılıyoruz elhamdülillah. Yani insan çalıştı mı her şeyi kendinde görüyor. Yaşım 70 ama işim bitmiş değil benim. Halen yola devam. Çalıştık sıra yaşın gençleşiyor.
Haziran ayında başlıyoruz biz. Temmuz, Ağustos, Eylül'ün 15'ine kadar bu karı Toroslardan götürüyoruz. Eylül ayında, Ağustos'un 15'inden sonra yukarıda orbuklar var, böyle orbuklar. O orbuklara iniyoruz. Orbuklardan çıkarıyoruz karlarımızı. Oradan sonra işte depomuza eletiyoruz. Soğuğa deposuna. Orada muhafaza ediyoruz. Oradan da Mersin'e sevkiyatını yapıyoruz. Kendimiz de karsambacı olarak hizmet veriyoruz.
Bir tane mi çilek getirdim? Mi?
He. Buralardan temin ettiğimiz karları depomuzda siper ettikten sonra isteyenlere de satıyoruz. Toros Dağları'ndan kesip Ayvagediğine erittiğimiz karı aynı zamanda karsambaç yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Çilekli, muzlu, kavunlu, birçok meyveli yapıyoruz. Her çeşit oluyor yani. Çeşitlerimiz bol oluyor. Buna ta Adana'dan, Tarsus'tan, Mersin'den hususi binip gelip oraya pazar günleri geldiğiniz zaman sıraya girmeniz lazım. Öyle bana bir tabak kabak verdiysen ispatlı şahitlidir bu. Alamazsın. Yani elhamdülillah talep iyi. Çok şükür. Böyle. Şimdi bu yumuşak oldu. Şimdi kivi mi yapalım bir de?